Zeynep Cansız buradaydı. Buradaydı, buraya geldi. Yusuf'la karşılaşmaları an meselesiydi. Düşünmek bile istemiyorum. Aman Allah.
Belli ki biri birbirlerini vursunlar diye yapmış.
Aman Allah.
Ama ben onun kim olduğunu çok iyi biliyorum.
Veli, değil mi?
Veli elindeki her şeyi kaybetmeye başladı. O yüzden de çok korkuyor. Korktuğu için her şeyi yapar Veli. Siz Cansız'ın yerini bilmiyorsunuz değil mi?
Heh? Bilmiyordum ama Veli gösterdi bana yerini. Yusuf'la Cansız'ı karşı karşıya getirip bana izletti. İnanabiliyor musun?
Nasıl yani, Kadir'le Cansız yüz yüze mi geldiler?
Cansız karşısındakinin oğlu olduğunu bilmiyor. Yusuf da karşısındakinin babası olduğunu bilmiyordu.
Bana Cansız'ın adresini verebilir misiniz?
Neden? Ne yapacaksın Zeynep?
Veli'yi son bir kez daha uyaracağım.
Tamam kızım, delilleri sen Tayfun'un masasına gönder, cinayet büroya göndersinler. Neydi?
Kadir, Zeynep Kerem'in gözaltına alındığını söyledi ama nedenini bilmiyormuş.
Vallahi cinayetten alındı gözaltına.
Nasıl yani? Ne cinayeti? Kerem böyle bir şey yapmaz.
Ya yapmaz, yapmaz da işte polis mekana geldiği zaman cinayette kullanılan silahı Kerem'in elinde görüyor. Mevzu bu.
İfadesi alınmış mı?
E yok işte barodan avukat bekliyorlar.
Hayır, öyle bir şeye gerek yok. Onun avukatı benim. Ben savunacağım.
Ya iyi, iyi de bak şimdi işimiz biraz zor. Eskisi gibi kolay değil. Neden? Bir, Kerem'in önceki sabıkası. İki, tanıkların ifadesi. Üç, cinayette kullanılan silah Kerem'in elinde bulundu. Savcı tutuklu yargılanmasını isteyecektir. Yani bu çocuğu kafa kol almışlar belli. Ama Allah'tan sevdiği bir abisi, bir de sevdiği bir avukatı var. Beraber çalışıp içeriden kurtarmaya çalışacağız bir şekilde. Tayfun.
Başkomiserim.
Gel oğlum. Cemre Hanım, Kerem Bey'in avukatı. Kendisine cinayet büroya kadar eşlik eder misin?
Baş üstüne komiserim. Buyurun Cemre Hanım.
Kızım, gönderdin mi Kerem Korkmaz'ın delil dosyasını?
Ne oldu kız? Ne bakıyorsun ördek?
Senin ikizin nerede?
Ne ikizi ya?
Cemil kankan.
Bilmiyorum, konuşmadım birkaç gündür.
Cemre?
Ya sen ne tuhaf bir insansın ya. Dün benimle konuştuktan sonra ben deliye döndüm. Evin içinde dolanıp durdum. Ya telefonun kapalı, aradığın numara sürekli meşgul.
Özür dilerim.
Özür dileme. Benden özür dileme. Ya insan demez mi Cemre, ben gözaltına alındım, gel yardım et diye. Ya niye bunu söylemiyorsun Kerem? Niye? Cinayetle suçlanıyorsun sen. Müebbet isteyecekler, müebbet. Senin kadar tuhaf bir adamla tanışmadım ben ya. Her yardım etmek istediğimde böyle öfkesine yenik düşen, hiçbir şeyi görmeyen bir adam tanımadım ben ya. Ne gülüyorsun?
Seni gördüğüme sevindim. Sen şu kapıdan girdin ya. Tamam artık. Kim gelirse gelsin. Ne gelirse gelsin ben bir şekilde ayakta kalırım. Sen şu kapıdan girdin ya. Artık kimle uğraşırsam uğraşayım, neyle uğraşırsam uğraşayım. Ayakta kalacağım söz.
Kalacaksın. Bizim için kalacaksın.
Bizim için. Buradan çıkmak için de elimden gelen her şeyi yapacağım. Bizim için.
O çocuk oradan çıkmasın Demir. Bütün gençliği orada çürüsün. Kurtulmasına sakın izin verme.
Elimden geleni yapacağım.
Daha fazlasını yap. Bu çocuk babasını yaralamıştı değil mi?
Evet, hatta adam aldığı yara yüzünden sakat kalmış.
Güzel. Al sana fırsat işte. Babasının içindeki öfkeyi kullan.
Nasıl yani?
Şimdi ona para teklif et. Oğlu aleyhinde yalancı şahitlik yapsın.
Oğlum Cemil Tuna'yı öldüreceğini söyledi. Ben de ne yaptıysam engel olamadım mı desin mesela.
İşte bu kadar. Ha, bir de şu ölen çocuğun ailesiyle görüş. Bir avukat gönder ona. Ama senin kadar iyi bir avukat olsun.
Elbette.
Artık Kadir abisi de polis olmadığına göre ona yardım da edemez.
Kadir Adalı vazifeye geri döndü.
Nasıl yani? Siz ona dava...
Şikayetlerimden vazgeçtim. Kadir Adalı hakkında açtığım bir dava yok.
Neden?
Öyle icap etti Demir. Kadir Adalı'yı düşünme. Sen sadece dediklerimi yap yeter.
Şimdi tamirhane yakınlarında ne kadar mobese varsa hepsinin kayıtlarını alıyorsun. Kerem'in de hastane raporlarını da alın mutlaka. Tayfun sen de cinayet masaya haber ver. Bu olaylara karışan şahıslarla ilgili elimizde açık bir dosya var. Tamam, savcıyı da bilgilendir.
Tamamdır abi.
Tamam, haydi.
Yani anlayacağın çok temiz tezgah kurdular bana Cemre. Ben de balıklama yekten ortasına atladım mevzunun.
Ne, kim yaptı bunu? Şüphelendiğin biri var mı?
Var. Yakup.
Yakup mu?
Aynen. Benim kafamın basmadığı şey, Yakup böyle dolambaçlı işlerin adamı değildir. O halledeceği şeyi gider, düz halleder. İlk aklı geleni yapar. Aklına fikrine biri girmiş gibi. Bizim çevremizde yoktur böyle biri. Düşündüm. Senin çevrende var mı?
Var.
Evet, normalde avukat görüşmelerine girmek yasak ama ben aileden olduğum için giriyorum. Ne haber koçum?
İyi abi.
Gel bakayım. Evet, bir cinayet kalmıştı, ona da el attın çok şükür Kerem. Öyle değil mi? Eğme kafanı, kaldır bakayım. Sana bir soru soracağım ama darılmak yok.
Sor abi.
Bak herkes şahidim olsun. Olayın başından beri. Yani ben emindim senin suçsuz olduğuna. Onu sana peşinen söyleyeyim. Yalnız bir soru. Sen bu işin içinde misin? Senin bir parmağın var mı bu işin içinde?
Yok abi. Benim tek hatam o silaha dokunmak oldu.
Eyvallah. Bir taraftan Cemre, bir taraftan ben senin için uğraşıyor olacağız ama kolay değil. Zor. Tamam mı kardeş?
Bir şekilde halledeceğiz. Siz benim hayatımdaki en büyük şansımsınız biliyorsun değil mi? Sen o şu gülmenin bedelini ne öder ki bu hayatta? Sen gül. Ben başka hiçbir şey istemem. Yeter ki gül.
Müsaitseniz sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Benim konuşacak bir şeyim yok.
Benim var. Karşılığında veririm.
Ne konuşacağız?
Oğlunu. Senin şu yaramaz oğlun yine bir suç işlemiş. Bu seferki cinayet.
Yapar o yapar. Her şeyi yapar. Müebbet lazım ona.
İstersen bunu beraber halledebiliriz. Yani oğlunu ömrünün sonuna kadar hapiste tutabiliriz.
Ağzından da bal damlıyor senin. İçeri gel de içeride konuşalım, gel.
Ne oluyor? Niye buradayız biz?
Bilmiyorum.
Artık sana ne yaptığından bahsetmiyor mu?
Hoşuna mı gitti?
Yani bak, son zamanlarda sürekli itibar kaybediyorsun. Ne diyeceğim sana? Cansız'ın bana verdiği kurşunu sana verebilirim istersen.
Yok, boş ver. O sende kalsın. Ayrıca unutma, ben kaybederken de kazanırım.
Para. Transfer.
Ne zaman?
Yarın.
Deniz yoluyla mı?
Onu yarın öğrenirsin. Aksilik çıkmayacak.
Sana söyledi.
Müdürüm müsaade var mı?
Gel Kadir gel, gel, gel. Lan oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Göreve döneli 2 gün olmadı, kendini vurdurtmayı başardın yani, bravo.
Ya müdürüm sen de Zeynep gibi konuşmaya başlayacaksan şimdi.
Ha, Zeynep ha? İyi, iyi. En azından seni ayakta tutacak birileri var çok şükür.
Ben müsaade edersen konuya gireyim mi hemen?
Gir bakalım.
Cansızın aracı olacağı bir para transferi yapılacak.
Nereden biliyorsun?
Eski bir arkadaş söyledi.
Eski arkadaş derken?
Adem.
Oğlum, bizi hançerlemesin gene.
Yok, karşılığında yardım istiyor. Bizden başka da sığınacak kimsesi yok. O yüzden yanlış iş yapmaz. Müsaade ederseniz ben ufak ufak yazışmalara, yoklamalara başlayayım.
Tamam başla. Yalnız evrak kısmını halletsin çocuklar.
Tamam, merak etme.
Tamam hadi bakalım.
Müsaadenle.
Dikkat et gene vurdurma kendini. <laughs>
Çetin.
Buyur başkomiserim.
Oğlum şimdi bizim içimizden 2-3 kişilik bir ekip kuruyorsun, tamam mı? Para transferiyle ilgili çalışmalar hemen başlıyorlar. İstihbaratla da bağlantıya geçiyorsunuz. Bu Rusya'dan gelecek olan şüpheli gemi, işte uçak, uçak ne varsa bizi bilgilendiriyorlar. Sen de bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi alırsan beni haberdar ediyorsun.
Tamamdır abi.
Hak etmedi benim oğlum bunları, hak etmedi.
Ablacığım ne olursun birazcık sakin ol ya. Bak Kadir de Cemre de elinden geleni yapıyor. Biliyorum Kerem hak etmedi bunları. Biz biliyoruz Kerem'in nasıl bir insan olduğunu. Ama inan bana birazcık sakin ol. Şu an bizim yapacak başka bir şeyimiz yok.
Var. Var, benim oğlumu kurtarmak için yapacak bir şeyim var. Var.
Serpil abla.
Bundan böyle son sözlerini söylüyormuşsun gibi konuşma benimle. Görüyorsun işte. Vedalaşamıyoruz.
Sen hiç merak etme, bu sefer son olacak.
Bu yüzden buluşmamız lazım, öyle değil mi?
Aynen. Ama bu sefer nerede buluşacağımızı ben söyleyeceğim.
Olur. Ben değişiklik severim. Nerede buluşuyoruz?
Antikacı'da. Antikacının oraya gel. Geç kalma.
Adem, senden bir şey isteyeceğim.
Ne o?
Cansız'ın dükkanından bir kaset alacaksın.
Cansız'ın dükkanından bir kaset alacağım.
Evet.
E sık benim kafama.
Almazsan Cansız ikimizi de öldürür.
Yani ne var ki kasetin içinde?
İkimizin sonu. Şöyle düşün. Eğer Cansız kasetin içinde ne olduğunu anlarsa, Kadir'in de oğlu olduğunu anlar.
Asiye Hanım'ın söylediği türkü.
Evet.
Bana kasetin tam yerini söyler misin?
Ateşle oynuyorsun.
Artık Cansız'ın kim olduğunu, nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Seni bitirmek için Selim Gür'ün yardımına ihtiyacım kalmadı benim. İstersem şu anda karşısına çıkar Kadir senin oğlun derim.
Her şeyin sonu olur bu.
Yanlış biliyorsun. Sadece senin sonun olur bu. Kadir'le uğraşmaktan vazgeç, anladın mı? Hele dün gece denediğin şeyi sakın tekrar etmeye kalkma, bu sefer sana acımam. Bu da sana son uyarım.
Tamam, tamam. Hani vedalaşacaktık. Böyle mi veda ediyorsun bana?
İstersen sana Cansız veda etsin, ha? İster misin deneyelim mi öyle bir şey?
Eskiden Aylin sayesinde onu benden alabilmek için benimle görüşürdün. Sonra Kadir'e annesini vermek için görüştün. Şimdi ise beni uyarmak, tehdit etmek için görüşüyorsun. Ama geliyorsun ya, önemli olan bu. Seni görebilmek için yeni sebepler yaratmak zorunda bırakma beni Zeynep. Çünkü yaratırım. Sonunda ölüm bile olsa yaparım bunu.
Manyaksın sen.
Galiba.
Ama artık ben de manyağım. Eğer benim üzerime gelmeye devam edersen yapacaklarıma sen bile inanamazsın. Vazgeç şu takıntılarından.
Keşke vazgeçebilsem.
Kimseye bir şey demeden çektin gittin evden, sonra bu olay oldu. Tuzak kuruldu benim oğluma.
Benden mi şüphe ediyorsun?
Benim oğlumun canını yakmış herkesten şüphe ediyorum ben.
Bak, ben senin oğlun için ölürüm. Onun var ya, zerre umrunda değilim biliyorum. Olsun. Ölürüm ben onun için, anlıyor musun?
Peki Meral, kim tuzak kurdu benim oğluma, ne olur biliyorsan bir şey söyle Allah aşkına ne olur.
Bilmiyorum.
Bak sen biliyorsundur. Yıllardır tanıyorsun onu, dostu kim, düşmanı kim, hepsini biliyorsundur. Eğer ona tuzak kuranları bulamazsak benim oğlumun sonu olur. Burada buz gibi duvarların içinde yapayalnız kalır benim oğlum. Meral, benim oğlum hapse girerse ben bir daha yaşayamam.
Tamam. Ağlama. Ağlama. Serpil teyze ağlama. Bulacağız bir çaresini yani. Bilmiyorum ama bakacağız işte.